Teknolojiye tutkulu, yeniliklere meraklı ve geleceğe dair heyecan duyan herkese merhaba. Tekno Hayat'ın yeni bölümünde sizlerle birlikte yeni nesil teknolojileri keşfetmeye tüm hızımızla devam edeceğiz. Bu bölümde neler olduğuna geçmeden önce size küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız ya da yeniden izlemek isterseniz sizin için çok güzel bir haberimiz var. Çünkü artık Tekno Hayat'ın bir YouTube kanalı var. YouTube arama çubuğuna Tekno Hayat yazmanız yeterli. Tüm bölümlerimizi YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi isterseniz gelin bölümümüze geçelim. Bakalım bu bölümde neler varmış. Öncelikli olarak ilk konu başlığımız elektrikli scooterlar. Neredeyse artık her köşe başında görmeye alışkın olduğumuz elektrikli scooter modellerini keşfediyoruz. Teknolojik özelliklerine bakıyoruz. Aynı zamanda nasıl üretiliyor yine bunu da sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Ardından çekmecelerde, dolaplarda atıl durumda olan elektronik atık olmayı bekleyen akıllı telefonlar nasıl hayat buluyor, buna da göz atıyoruz. Hepsi ve daha fazlası birazdan, ancak geçen haftanın teknoloji dünyasındaki önemli gelişmelerini unutmayalım ve isterseniz gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. Yaz aylarındaki en büyük sorunlarımızdan biri hiç tartışmasız sivrisinekler. Yatak odamıza bir tanesinin bile girmesi yeterli. Ne uyutuyor gerçekten, uyusak bile de hemen bizi uyandırıyor. Çözümse tabii ki teknolojiden geldi. Bizigo adındaki ürün bir sivrisinek tespit etme cihazı. Aydınlık ya da karanlık fark etmiyor. Odanızdaki sivrisinekleri tespit ediyor. Sonra sizi cep telefonu uygulamasıyla uyandırıyor. Lazerle yerini gösteriyor. Siz de aynı ürüne ait olan elektrikli sineklikle müdahale ediyorsunuz. Gerçi uyandıktan sonra ne anlamı kaldı diyoruz ama olsun, güzel bir yenilik olarak karşımıza çıktı ve sizle paylaşmak istedik. Siz orada olmasanız bile artık varmışsınız gibi fotoğraflar çektirebileceksiniz. Özellikle arkadaş grubumuz veya ailemizle bir tatile gittiğimizde herkesin fotoğrafta olabilmesi için fotoğrafı çekecek birilerini arıyoruz. Ayrıca fotoğraf iyi çıktı mı sorusuysa başka bir problem gerçekten. Yapay zeka çağıyla bu bitiyor. Çünkü geçen hafta bir model tanıtıldı. Google geçen hafta düzenlediği etkinlikte Pixel dokuz serisi modellerini tanıttı. Bu modellerdeki en dikkat çeken özellik Add Me, yani ekle beni özelliği oldu. N B A'in önemli basketbolcularından Jimmy Butler ile bir demo yapıldı. Temelde aslında iki farklı fotoğraf çekiliyor. Önce fotoğrafı biri çekiyor. Haliyle kadrajda olmayan bu kişi bu kez kamera karşısına geçerek pozunu veriyor. Böylelikle iki fotoğraf yapay zeka ile birleştirilerek bir grup fotoğrafı çekiliyor. Hayatı kolaylaştıran bir özellik. Maalesef bu modeller Türkiye'de satışa çıkmıyor ancak yapay zeka ile neler yapabileceğimizi bize fazlasıyla gösteriyor.
Biraz da sağlık diyelim. Akıllı saatler artık birçok farklı sağlık verimizi ölçebiliyor. Ancak yine de tam donanımlı olduklarını söyleyemeyiz. Şimdi anlatacağımız cihaz vücut sıcaklığını ölçme, elektrokardiyogram yani E K G alma, kan oksijen seviyelerini kontrol etme ve stetoskop olarak kullanma yeteneğine sahip. Cihazın ismi Bimo. Amacı evde sağlık ölçümlerini tek bir cihazla birleştirmek. Modelin alameti farikası ise tüm topladığı verileri akıllı telefon uygulamasında bir araya getirmek. Bu sayede sağlığımızı adım adım takip edebiliyoruz. Hatta doktorumuzla bile bu verileri paylaşabiliyoruz. Boyutlarının küçük olması da sağlık ölçümlerini oldukça kolaylaştırıyor. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Tekno Hayat bölümümüzde tüm hızımızla devam ediyoruz. Bu bölümümüzün ana konu başlıklarından biri elektrikli scooterlar ve her geçen gün sayıları artıyor. Bunu mutlaka siz de gözlemliyorsunuzdur. Her sokakta artık neredeyse elektrikli scooterları görmek mümkün. Tabii ki bunun önemli bir sebebi var. O da mobilite çağı. Artık mobilite çağındayız. Dolayısıyla yeni ulaşım araçlarının hayatımıza girmesi anlamına geliyor. Bunlardan bir tanesi de elektrikli scooterlar. Biz de bu bölümde sizlerle birlikte bir elektrikli scooter modelini inceleyeceğiz. Hatta bir özelliği var. O da gerçekten çok önemli. Türkiye'de üretiliyor olması çok önemli. Onu da birazdan detaylıca inceleyeceğiz. Ancak biz yeni nesil teknolojilere sahip olan elektrikli scooterlar acaba hayatımıza neler katıyor? Bunlara bakacağız. Çünkü gerçekten bu modellerde teknolojiyle beraber her geçen gün yenileniyor. Şimdi sizlerle birlikte bu modele bakalım isterseniz. Bu modelin ismi Roku Mobilite'nin geliştirdiği Unibody adındaki bir model. E, baktığınızda tasarım olarak benim ilk dikkatimi çeken detayların başında gidon geliyor. Özellikle gidonun yüksek olması ilk dikkatimi çekti. Çünkü bu sürüş esnasında önemli bir konfor sağlıyor. Kollarınız daha dik durduğu için aslında ergonomik açıdan önemli bir özellik olarak karşıma çıktı. Sizlerle de paylaşmak istedim. Diğer dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi hemen şurada Duo Comfort Plus adında ikili bir amortisör sistemi var. Bu da aslında sürüş konforunu olumlu olarak etkileyen bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Modelin ismini biraz önce söylemiştim. Unibody aslında tek parça, yekpare parçadan üretilen bir gövde anlamına geliyor. Bu parça tamamen şu kasayı görüyorsunuz aslında. Şase de olarak da ifade edebiliriz. Burası tamamen tek parçadan üretilmiş bir body, yani bir gövde olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda tabii ki arkada farları var, önde farları var, kornası var. Ama benim tabii ki bir e, teknoloji sever olarak en çok dikkatimi çeken özelliği ne biliyor musunuz? Akıllı özellikleri. Uygulaması var. Uygulamasını indiriyorsunuz.
Hemen iki cihaz birbirine bağlanıyor. Bağlandıktan sonra bütün kontroller akıllı telefona geçiyor. Hemen ilk karşıma gelen menüyü anlatmak istiyorum size. Öncelikli olarak aracı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Yani üzerinde bir on-off tuşu yok. Her şey akıllı telefon üzerinden kontrol ediliyor. E, aynı zamanda son konumunu yine görebiliyorsunuz. Hız sınırlayıcı özelliği var. Burada da yine eğer çocuğunuz bu aracı kullanıyorsa veya siz de belli bir e, limit üzerine çıkmak istemiyorsanız buradan hızınızı azaltabiliyorsunuz, limitleyebiliyorsunuz daha doğrusu. beş kilometreden saatte otuz kilometreye kadar burada farklı limitler yer alıyor. Hız sabitleyici özelliği var. Bu sayede belli bir hızda eğer uzun mesafe gidiyorsanız bu hıza sabitleyebiliyorsunuz hızınızı. Aynı zamanda burada e, aydınlatma, alt aydınlatma seçeneği mevcut. Onu da yine rengini değiştirebiliyorsunuz. Şu anda mesela mavide ve mavi rengi burada farklı renklere dönüştürebiliyorsunuz. Mavinin tonlarını bile ayarlayabiliyorsunuz. Aklınıza şu soru da gelecektir. A noktasından B noktasına gidiyoruz ama kaç kilometre gidebiliyoruz? Yani menziline kadar. Bu modelin üzerindeki batarya şu anda yetmiş beş kilometreye kadar bir menzil sunuyor. Yani yetmiş beş kilometre bu modeli kullanabiliyorsunuz. Bu arada güzel bir özellik daha var. Batarya hemen şu ayak bastığınız yerin altında kalıyor. İsterseniz bataryayı oradan çıkarıp evinizde şarj edebiliyorsunuz veya ofisinizde şarj edebiliyorsunuz. Ancak şuradan da bir girişi var. İsterseniz üzerinde de şarj etmeniz mümkün ve menzilde yetmiş beş kilometre söylediğim gibi. Biraz önce size bu modelin Türkiye'de ve Türk mühendisler tarafından üretildiğini söylemiştim. İsterseniz şöyle yapalım. Hemen üretim tesisine gidelim. Bir elektrikli scooter, yeni nesil bir elektrikli scooter nasıl üretiliyor hep birlikte keşfedelim. Hemen yola çıkıyoruz. Merhaba Buğra.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, Buğra, ben şöyle başlamak istiyorum. Biraz önce izleyicilerimizle birlikte modelinizi, Unibody'yi deneyimledik. Gerçekten öne çıkan farklı özellikleri var. Ben şöyle başlamak istiyorum. Şu anda üretim tesisinizdeyiz. Nasıl bir şey? Yani Türkiye'de böyle bir marka yaratmak nasıl bir şey? Nasıl başladınız? Nasıl yola çıktınız? Biraz bize anlatır mısın?
Tabii ki. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Umarım keyifli geçmiştir e, araçla yaptığınız seyahatte. E, hemen Roku Mobility'yi anlatayım. Roku Mobility'yi e, anlatmak için öncelikle tabii çatı şirketimiz olan e, Menetek Savunma Teknolojilerinden bahsetmek de fayda var. Çünkü hikaye oraya dayanıyor aslında.
Öyle mi?
Öyle. E, Menetek e, otuz yaşında bir firma. Faaliyet alanı savunma sanayinde tank palet gibi sistemlerin e, alt sistemlerini ve parçalarını üretiyor. iki bin yirmi yılının sonu iki bin yirmi bir yılın başında mikromobilitenin özellikle e, Türkiye'de hareketlenmesi, paylaşımlı scooter operasyonlarının, kiralama operasyonlarının artmasıyla birlikte e, bu dönemdeki birçok operatörün ürün tedariğinde yaşadığı problemleri de dikkate alarak bir proje başlıyor.
Biz diğer iki kurucu ortağımızla birlikte bu projeyi iki bin yirmi üç yılında şirketleştirip Roku Mobility şirketini kurduk. Hı hı. Diğer kurucu ortaklarımız da Mehmet Ali Ünal ve Naz Ünal aynı zamanda Menetech'in yönetici partnerleri. Roku olarak hedefimiz ne, misyonumuz ne? Türkiye'nin ilk yerli ve milli e, mikromobilite ana sanayi üreticisi olmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Bu yolda yola çıkmış bir şirketiz. Neler yapıyoruz? Yetkinliklerimiz neler? Mikromobilite ürünleri tasarlıyoruz. Bütün mekanik e, tasarımını, elektronik tasarımı, elektrik elektronik tasarımı kendi bünyemizdeki Türk mühendisler tarafından yapılıyor. Bunun içerisinde mekanik bir parçanın tasarlanmasından tutun, aracın içerisindeki gömülü yazılımın kodlanmasına kadar hepsini kendimiz yapıyoruz. Aracı test edebiliyoruz. E, kendi bünyemizde birçok test e, yetkinliklerimiz mevcut. Aynı zamanda çalıştığımız akredite kuruluşlar mevcut. E, aracın en güvenli, en emniyetli şekilde yola çıkmasını sağlamak her zaman hedefimiz.
Sana şunu sormak istiyorum, biraz ürün bazında sormak istiyorum. Şimdi piyasada biliyorsun pek çok farklı markanın hem ithal ettiği, belki de Türkiye'de de ufak ufak üretim yaptığı model bulunuyor. Acaba sizin bu bizim deneyimlediğimiz modelin ne gibi farkları var?
Unibody modelimiz bizim aslında platforma verdiğimiz isim. Bunun üzerinden üç farklı model çıkarttık. Hı hı. Bunlardan bir tanesi Unibody Urban modeli. Bu model tamamıyla paylaşımlı scooter operatörleri için tasarladığımız model. Önemli farklılaşma noktaları gövdesi tek parça, monokok, yekpare şekilde üretiliyor. Havacılık sınıfı bir alüminyum kullanıyoruz. Buradaki amacımız şu, sektör ortalaması olan iki yıl gövde ömrünü beş yıla çıkartmak. Bunların haricinde aracın içerisinde kullandığımız batarya yine bir yerli üretim batarya. yirmi bir amper saat gibi sektörün en büyük kapasitesine sahip yetmiş beş kilometre menzil sunan bir batarya. Normal rakip ürünlerine göre yaklaşık yatay gidonun konumlandırması yüz milim yukarıda. Bu yol hakimiyetini arttıracak şekilde tasarlandı.
Hmm. Evet, daha yüksek değil mi?
Daha yüksek, yol hakimiyetini arttırmak için tamamıyla böyle tasarlandı. Bunun üzerine de araçta bir standart emniyet paketimiz var. Herhangi bir şekilde opsiyonel değil, standart olarak tüm, ara-, tüm araçlarda sunduğumuz Unibody Urban modelinde.
Öyle mi?
Aha. Arkada stop lamba, sağ sol sinyal, önde ışığa duyarlı far ve korna sistemi standart olarak araçta geliyor. Unibody One modelimiz aslında bireysel kullanım için çıkardığımız model. Yine aynı platformu kullanıyoruz ancak özellikleri farklı. Tabii önemli farklılaşma noktası bu modeli aslında Roku App diye isimlendirdiğimiz mobil uygulama ile birlikte müşterilerimize sunuyoruz. Deneyimi farklılaştırmak buradaki hedefimizdi. Ürünü satın alan kişi, kullanıcımız istediği gibi ürünü aç kapa, kişiselleştirme özellikleri, alt ışık rengini değiştirmekten tutun hangi hıza ulaşacağını, hız sabitleyiciyi devreye alıp almayacağını tamamen e, aplikasyon üzerinden, e, uygulama üzerinden yapıp aynı zamanda geçmiş sürüşlerini de kontrol edebiliyor.
Hı hı.
Son modelimiz de yine Unibody platformunda olan Unibody Elite modeli. Bu bizim kapalı kapılar ardındaki komüniteler dediğimiz otel, fabrika, site gibi trafiğe kapalı yaşam alanları için tasarladığımız model.
Peki e, acaba mikro mobilite konusunda da biz acaba bu yoldan gidecek miyiz? Yani mikro mobilite üretimi de otomotiv sektörü gibi bir başarı hikayesi yazacak mıyız dünyada?
Yazmamamıza hiçbir engel yok. E, gerek yan sanayi, gerek e, insan kaynağı Türkiye'de e, bunu başarmak için elverişli durumda.
Biz de aslında burada yerli bir üretim yapıyoruz. Birçok parçayı kendimiz tasarlayıp, kendi tedarikçilerimize Türkiye içerisinde üretip, batarya dahil Türkiye içerisinde üretip, Türkiye'de üretimi gerçekleştiriyoruz. Bu tabii şu anda önemli bir konu. Yani birkaç farklı aslında noktası var. Urban modelimizin hedef kitlesi olan paylaşımlı operatörler için şöyle bir noktada aslında önemli oluyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yayınladığı elektrik scooter yönetmeliğine göre iki bin yirmi beş itibariyle filoların yüzde otuzunun yerli olmasına yönelik bir madde söz konusu.
Hmm.
Biz sahip olduğumuz yerlilik, yerli malı belgesiyle aslında bunu sağlar nitelikteyiz. Yerliliğin yanı sıra aynı zamanda ürünü geri dönüştürmeye yönelik de bir hizmetimiz var.
Hmm.
Ürünün gövdesini tamamıyla geri dönüştürebiliyoruz. Bataryasını da bir iş ortağımızla birlikte yüzde doksan altı verimlilikle tekrardan ham maddeye dönüştürebiliyoruz. Yani atık olmasının önüne geçiyoruz.
Hmm.
Sektör çok daha genç, zamanla ilerleyecektir. Üretimi de keyifli bir üretim. Nasıl bir yerli, yerli ürün ürettiğimizi aslında adım adım da göstermek isterim.
Evet. Burak, gerçekten ben de çok isterim çünkü arkada şöyle bakıyorum, hummalı bir çalışma var. Nasıl üretiliyor hep birlikte görelim istersen.
Tabii, direkt geçelim üretim alanına.
Evet.
Burası bizim giriş kalite kontrol yaptığımız alan. Parçalarımızı tedarik ettikten sonra ilk bu alanı alıp belirli bir kontrol planına göre örnekleme olarak kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Şu anda da gövdemizin kontrolü gerçekleştiriliyor. Bu bizim için çok kritik proses. Üretime hemen başlamadan önce aslında döküm aşamasından sonra gövdede bir talaşlı imalat gerçekleştiriliyor. Alüminyum, kokil kalıp döküm, akabinde talaşlı imalat, bütün delikler, parçaların geleceği yerler aslında açıldıktan sonra burada bunun doğru yapılıp yapılmadığı kontrol edilip daha sonra üretime alıyoruz. Burada yaklaşık otuz dakikalık bir kontrol işlemimiz var. Bu işlemi bitirdikten sonra gövde onay aldıktan sonra artık üretime geçiliyor. Giriş kontrol aşamalarımızı tamamladık. Artık gövdemiz üretime hazır. Bu alanda da üretimi gerçekleştiriyoruz. dört tane ön montaj istasyonumuz var. altı tane ana montaj istasyonumuz var. Ön montaj istasyonlarımız, ana montaj istasyonları besler nitelikte.
Hı hı.
Örneğin bu istasyonda biraz önce bahsettiğim elektronik kartın hazırlığı ve içerisine gömülü yazılım yüklenmesi gerçekleştiriliyor. Daha sonra da testleri gerçekleştirip artık gövdeye montaja hazır hale getiriliyor.
Yani beyni burada hazırlanıyor değil mi?
Beyni burada hazırlanıyor. Ürünün beyni burada hazırlanıyor. Beyin kontrol ediliyor. Artık ondan sonra ürüne takılmak için ana montaj istasyonuna devrediliyor. İlk istasyonumuz, montaja başladığımız istasyon. Artık gövdemiz hazır. üç yüzden fazla komponenti gövdemiz üzerinde birleştirmeye başlıyoruz. Biraz önce gövdeden bahsetmiştim. Gövdenin öneminden bahsetmiştim. Sadece onunla bitmiyor. Birçok metal, kauçuk ve plastik parçayı da aslında burada birleştiriyoruz. sekiz kalıplı bir üretim aşamasından çatalımız çıkıyor. Plastiklerimiz vandalizme dayanıklı. Bu yine operatörler aracı kullanırken maksimum süre kullanabilsinler, hasarlanmasın bu amaçla tasarlanmış durumda. Kauçuğumuzu Türkiye'nin en büyük kauçuk üreticisi üretiyor. yedi milim et kalınlığı olan aşınmaya dayanıklı bir kauçuk. Bunların hepsini burada araca topluyoruz. Devam eden istasyonlarda da artık biraz önce gösterdiğim anakartı araca takıp araca can veriyoruz.
Evet, ileride de zaten montaj devam ediyor. İstersen bir de oraya bakalım.
Gel bakalım.
Evet, final kalite kontrol ve test alanımıza geldik. Artık üretim tamamladıktan sonra tüm ürünlerimizi final kalite kontrol sürecine alıyoruz. Ürünün bütün mekanik, elektrik, elektronik fonksiyonlarını kontrol ediyoruz. Aynı zamanda bir yol, yol sürüşü gerçekleştiriyoruz.
Evet.
E, bu da bizim e, dyno cihazımız, test cihazımız. E, çok önemli bir cihaz bizler için. Üründeki hem mekanik değişiklikleri hem de elektronik performans konularını test edebildiğimiz bir e, cihaz. E, ön tarafında bir e, tamburumuz var, engelli bir tambur.
Evet.
Herhangi bir mekanik değişiklik yaptığımızda standartlara uygun engeller söz konusu üzerinde. Bu yaptığımız mekanik değişikliğin titreşimle ya da darbeyle herhangi bir olumsuzluğa yol açıp açmadığını burada kontrol ediyoruz. Arka tarafta ise dyno cihazından elektronik sistemimizde herhangi bir değişiklik yaptığımızda, örneğin bataryayı değiştirdik, motoru değiştirdik, aracın verimi, performansı, bu gibi ölçümleri gerçekleştiriyoruz.
Yani aynı anda aslında pek çok farklı test burada yapılabiliyor.
Pek çok farklı test burada yapılabiliyor ve bunun üzerine aslında yaz kış test yapabiliyoruz.
Burak, gerçekten çok teşekkür ederiz. Hem benim için hem de izleyicilerimiz için güzel bir gün oldu. Bir elektrikli scooter nasıl geliştiriliyor ve bu konuda Türkiye iddialı bir ülke olacak mı? Bunu çok yakından gördük. Gerçekten gidecek yolumuz var ancak güzel haberler de var. İşte görüyorsunuz sevgili seyirciler, Roku gibi şirketler Türkiye'den mobilite konusunda önemli adımlar atıyor. Burak, çok teşekkür ederiz.
Ziyaretiniz için biz size de teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoşça kal.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Türkiye dünyada telefon pazarının en hızlı büyüdüğü ülkelerden biri. Her yıl ortalama on milyon yeni akıllı telefon satışı gerçekleştirilirken ikinci el pazarında da yaklaşık beş milyon adet telefon el değiştiriyor. Telefon pazarının bu denli hareketli olması kaçınılmaz olarak büyük bir elektronik atık sorununu doğuruyor. Milyonlarca kullanılmayan telefon çekmecelerde elektronik atık olmayı bekliyor. Bu durum hem çevresel hem de ekonomik olarak ülkemize büyük bir yük oluşturuyor. Bu soruna çözüm bulmak için harekete geçen Hepsiburada yenilikçi bir projeye imza attı. Eskisiyle kapında yenile projesiyle tüketicilere eski telefonlarını değerlendirme fırsatı sunuluyor. Biz de projenin detaylarını şirketin ticari grup başkanı Ender Özgün ile konuştuk. Ender Bey merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Programımıza hoş geldiniz. Öncelikli olarak bu hizmetinizde temel hedefinizi açıklar mısınız? Ağırlıklı olarak fiziksel mağazalarda yürüyen yenileme pazarını online'a çekebilecek misiniz acaba? Biraz bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Amacımız Türkiye'de ticaretin dijitalleşmesine liderlik etmek. Dijitalleşme deyince de akıllı telefonlar bunun en önemli aracı. Akıllı telefonlara müşterilerin ulaşabilmesi için bunlara uygun fiyatlarla sahip olmaları, ellerindeki cihazları değerlendirmeleri çok önemli bir konu oluyor. Biz de bu konuda hem Türkiye çapında hem de dünya çapında bir yeniliğe imza atıyoruz. Müşterilerin evlerindeki atıl durumda olan akıllı telefonlarını alıp yenilemelerini sağlıyoruz. Bu kampanya aynı zamanda üreticilerden de destek alıyoruz. Böylece Evlerde atıl duran telefonlar yüksek değerli bir şekilde yepyeni bir akıllı telefona dönüşüyor. Biz de bunu Türkiye'nin seksen bir ilinde yirmi dört saat gibi kısa bir sürede müşterilere kolay bir şekilde sağlıyoruz.
Peki Ender Bey, sistem nasıl işleyecek? Kullanıcılar gerçekten evlerinden çıkmadan tüm süreci dijital olarak başlatıp kapıda tamamlayabilecek mi?
Güven, kolaylık bizim için çok önemli. Aynı Hepsiburada alışveriş deneyiminde akıllı telefonu aldığınız gibi ürün görsellerinin altında kapında yenile butonunu tıklıyorsunuz ve oradan evinizdeki bulunan cihazı seçiyorsunuz. Birkaç tane soru soruyoruz size. Ekranı ile ilgili, kasası ile ilgili, işletim sisteminin durumu ile ilgili ve size elinizdeki cihazın değerini gösteriyoruz. Siz de bunu değerlendirip eski cihazınızı verme kararını oluşturuyorsunuz ve yeni cihazı o anda eski fiyatın fiyatını düşerek kredi kartınıza yansıtıyorsunuz. Yani altmış bin liralık bir cihazı otuz bin lirada eski cihazınız değerlendiyse otuz bin liraya sahip olabiliyorsunuz. Bugüne kadar yaptığımız testlerde müşterilerimiz bu hizmeti çok beğendi. yüzde doksanın üzerinde bir memnuniyetimiz var. Hem verdiğimiz fiyatı gerçekten sağlıyoruz, hem de kapılarında bunu yaptığımız için müşterilerimize çok kolay bir hizmet olarak geliyor. Tüm Türkiye'de yirmi dört saatte bu hizmeti seksen bir ilimizde canlıya aldık.
Ender Bey, bu hizmetinizle birlikte Hepsiburada'nın döngüsel ekonomiye katkısı olacak mı? Çevresel sürdürülebilirlik açısından acaba faydaları neler olacak?
Evlerde atıl şekilde duran binlerce, on binlerce e, telefon var. Bazıları bunları işte değerlendirmeye çalışıyor, işte arkadaşlarına vermeye çalışıyor ama bu o kadar da kolay bir süreç değil. Biz bunu aslında bir sürece döktük ve dijital altyapılarımızda da her müşteriye ulaşılabilir hale getirdik. Atıl duran cihazlar müşteri için bir değere dönüşüyor. Sonra da bunlar yenileme merkezinde yenilenerek uygun fiyatlarla yeni alıcılarına kavuşuyor. Böylece karbon ayak izi azalıyor. O ürünün üretimi için gerekli olan bütün malzemeler yeniden üretilmek zorunda kalmıyor. Böylece hem uygun fiyatlı yeni teknolojilere ulaşım sağlıyoruz, bir taraftan da döngüsel ekonomiye, karbon ayak izinin azaltılmasına katkı sağlıyoruz.
Ender Bey, yenilenmiş akıllı telefon pazarı hakkında neler söyleyebilirsiniz? Tüketicinin bu tür yenilenmiş cihazlara talebinde gözle görülür bir artış var mı sizce?
iki bin yirmi yılında çıkan yasadan sonra yenilenme süreçleri bir e, altyapıya kavuştu. Bununla ilgili Türkiye'de uzman ekipler yenileme merkezleri açtı, lisanslarını aldılar ve böylece ikinci el yenilenmiş cihazlar müşteriye de bunu anlatacak şekilde anlamlı bir ölçeğe ulaştı. Günümüzde son bir senede dört yüz binin üzerinde cihazın yenilenmiş olarak müşterilere ulaştığını görüyoruz. Yenilenmiş cihazlar aynı zamanda garantiyle, kredi kartına on iki taksit avantajlarıyla da sunulduğu için birçok müşteri tarafından ilgi görüyor demek yanlış olmaz.
Evet.
Biz de Kapında Yenile projemizde müşterilere yeni teknik ürünleri verirken yenilenmiş cihazlara da bir ölçek ekonomisi kazandırmayı hedefliyoruz. Son iki senedir bu ürünü test ettik. Bugüne kadar elli binden fazla cihazı müşterilerimizden aldık ve yeniden ekonomiye kazandırdık. Ama bu hizmet artık tüm Türkiye'de ulaşılabilir hale geldiğinde bugünden sene sonuna kadar altmış bin yeni cihazı müşterilerimize ulaştırmak ve eski cihazları da alıp yeniden döngüsel ekonomiye katmayı hedefliyoruz.
Ender Bey, son sorum, bu hizmetin Türkiye genelinde yaygınlaşmasını nasıl planlıyorsunuz? Tüm Türkiye'ye sunacak mısınız acaba?
Beraber çalıştığımız girişimci firmalarla birlikte tüm müşterilerimize Türkiye'nin her yerinde yirmi dört saat gibi kısa bir zamanda sunuyor olacağız. Hızlıca yaygınlaştırmak istiyoruz. İlk aldığımız tepkiler çok olumlu. Müşterilerimiz bu hizmetten çok memnun kaldılar. O yüzden de biz de bu ürünü tüm Türkiye'de ulaşılabilir kılmak için altyapı çalışmalarımızı hızlandırdık. Ülke çapında bunu yirmi dört saatte yapabilme yine bize nasip oldu. Biz de bu inovasyonu Türkiye'den başlayıp tüm dünyaya bir örnek olmasını istiyoruz.
Ender Bey, çok teşekkür ederiz programımıza konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Sizlere veda etmeden önce bir konuyu yeniden hatırlatmak istiyorum. Tekno Hayat'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kaçırdığınız bölümleri veya tekrar izlemek istediğiniz bölümleri Tekno Hayat'ın YouTube hesabından takip edebilirsiniz. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya hesaplarımız üzerinden mutlaka bekliyoruz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.